Merhaba arkadaşlar. Sezon başından bu yana Merkez Hakem Kurulu'nun yapmış olduğu uygulamalarla ilgili çok ciddi eleştirilerimi sizlerle paylaştım. Bu haftaya geldiğimizde de yine Merkez Hakem Kurulu hakem atamalarını açıkladı ve bana göre yine skandal hakem atamaları var. Yani haftanın atamalarına baktığımda en çok dikkat çeken atama geçtiğimiz hafta Kayseri'de Kayserispor Fenerbahçe maçında çok kötü bir yönetim gösteren Arda Kardeşler'i, o da yetmezmiş gibi yine o maçın VAR hakemi Tugay Kaan Numanoğlu'nu Arda ile birlikte bu hafta yine maça verdiler. Ya böyle bir şey kabul edilebilir mi arkadaşlar? Ben anlamıyorum. Yani böylesine kötü bir hakem performansı gösteren, her iki takım açısından çok ciddi hatalar yapan Arda Kardeşler'i ve onu uyarmayan VAR hakemine nasıl bu hafta maç verirsin? Ey Zekeriya, ey Oğuz Sarvan. Böyle bir şey olabilir mi? Bu nasıl anlayıştır? Hani performanslarına göre maç verecektiniz hakemlere? Kayserispor Fenerbahçe maçına baktığımızda çok ciddi hakem hataları var. Muriç'e yapılan çok net bir penaltı var. Onun dışında maçta gösterilmeyen kırmızı kartlar var. Altay'ın yapmış olduğu müdahale var. Yani böylesine kötü bir maç yöneten, maçın sonucuna etkeden Arda Kardeşler'i bu maça vermenin anlamı nedir? Manası nedir? Bunu anlamaya çalışıyorum ve kamuoyunu da takdirine bırakıyorum. Ya böyle bir şey olabilir mi? Performansa dayalı bir sistem, hem bu sistemle yürüyeceğinizi söylüyorsun sezon başından bu yana. Ama hakem atamalarına bakıyorum. Keyfinize göre atamalar yapıyorsunuz. Sayın Nihat Özdemir, size sesleniyorum. Merkez Hakem Kurulu'nun bu yanlış atamalarına ses çıkarmazsanız eğer ya da gereğini yapmazsanız siz de bu atamalara ortaksınız demektir. Çok net. Böyle bir şey olabilir mi? Yani Arda kardeşler maçın sonucuna etkilenen hatalara imza atıyor. Çok kötü bir maç yönetiyor. Haftaya damgasını vuruyor. Ama siz tutuyorsunuz Arda kardeşleri bu haftanın önemli maçlarından bir tanesine veriyorsunuz. Ve bu arkadaşlar Merkez Hakem Kurulu üyeleri atama prensiplerini de bilmiyorlar. Atama yapmayı, hakem atamayı da bilmiyorlar. Niye? Bakıyorum. Şimdi bu hafta oynanacak olan, hemen şuradan açalım. Bu hafta oynanacak olan Göztepe Malatyaspor maçına Arda Kardeşleri ve Tugay Kaan Numanoğlu'nu veriyorsunuz. Ve Malatyaspor öbür hafta kimle maç yapıyor? Öbür hafta Fenerbahçe ile oynuyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Tıpkı Halis Özkahya'yı Kasımpaşa Malatya maçına veriyorsunuz. Halis Özkahya hangi bölge hakemi? İzmir bölgesi hakemi. Malatyaspor bu hafta kimle oynuyor? Göztepe ile oynuyor, İzmir takımıyla. Yani orada da dikkat etmiyorsunuz. Orada da bunu gözden kaçırıyorsunuz ya da görmek istemiyorsunuz. Ve bu hataya da devam ediyorsunuz. Bu nasıl bir anlayıştır? Sayın Zekeriya, Oğuz Sarvan ve Ünsal Çimen sizi yanıltıyor. Siz bunları, bu detayları bilmezsiniz. İşte o yüzden biz hep diyoruz ki hakemliği bilen, hakemlikten gelen bir kişi Merkez Hakem Kurulu Başkanı olsun. Sizi yanınızdakiler bu atamalarla yanıltıyorlar.
Ve siz de buna ortak oluyorsunuz. Sayın Nihat Özdemir, sizden beklentimiz bu atama yanlışlarını yapan Merkezi Hakem Kurulu ile ilgili gereğini yapmanız. Çok ilginç. Diğer atamaları konuşalım. Diğer atamalara bakalım şimdi. Fenerbahçe Kasımpaşa maçında Ali Palabıyık var. Ali Palabıyık formda bir hakem. İyi maçlar yönetti son haftalarda. Avrupa'da da önemli bir maç yönetti. Arkasından Gençler Birliği Kayserispor maçında Ali Şansalan. Çaykur Rizespor Antalyaspor maçında Yaşar Kemal Uğurlu. Nihayet Yaşar'a tekrar bir maç geldi. Yani Yaşar evet 1-2 hatalı maçı oldu ama son haftalarda iyi gidiyordu. Sivasspor Konyaspor maçına baktığımızda Mete Kalkavan var. Gaziantep Galatasaray maçında Cüneyt Çakır. Göztepe Malatya maçını söyledik. Trabzonspor Aytemiz Alanyaspor ki haftanın en önemli maçlarından bir tanesi Abdülkadir Bitigen. Beşiktaş Denizlispor maçında Özgür Yankaya. Başakşehir Ankaragücü maçında da Zorbay Küçük var. Zorbay'a önemli bir maçta şans verdiler. Tabii Zorbay yeni hakemlerden ligde ve iyi maçlar da yönetiyor. Zorbay'a tabii ki şans vermek lazım. Yeni hakemleri, genç hakemleri kazanmak gerekiyor. Yani hata yapan, sürekli skandal kararlar veren hakemleri maça vermekle olmuyor bu işler. Hata yapan dinlenecek. Ceza vereceksiniz. Eğer ceza vermezseniz o hata yapmaya devam eder. Demek ki ben doğru işler yapıyorum der hakem. Ya bu insan psikolojisidir. O yüzden anlamak mümkün değil. Atamalara bakıyorum. Yine VAR hakemlerinde formsuz olan hakemler değerlendirilmiş. Yardımcı hakemler içinde keza öyle hatalar var. Yani en çok dikkatimi çeken Göztepe Malatya maçı arkadaşlar. Anlamak mümkün değil. Yazık, hakikaten Türk futboluna yazık oluyor. Türk futbolu iyiye gitmiyor. Türk futbolunun marka değerini düşürenler Türk futbolunu yönetemeyenlerdir arkadaşlar. Yöneticilerin büyük günahı vardır bunda. Bütün ihaleyi taraftara yıkmak olmaz. Bütün ihaleyi futbolculara yıkmak olmaz. Türkiye Futbol Federasyonu'nun başarısı, A milli takımın performansı, Türk futboluna kazandırdıkları, Türk futbolunu organizasyonunu yaptığı güzel organizasyonlara belli bir noktaya taşımak ve hakem performanslarıdır. Merkez Hakem Kurulu bu anlamda bu sürece çok ciddi balta vuruyor. Bu kabul edilebilir bir şey değil yani. Bu nedir yani? Hakemlere mesaj mı verilmeye çalışılıyor? Anlamak mümkün değil. O yüzden Merkez Hakem Kurulu'nun bu atamasını eleştiriyorum. Bakalım maçları da tabii dört gözle izleyeceğiz. Nasıl yönetimler olacak? Yani benim en küçük şüphem yok ki umarım başarılı olur Arda kardeşler. Bu maçta da kötü maç yönetecek.
Çünkü formsuz, kötü gidiyor. Arda var hakemliğinde de kötü performans sergiliyor. Yani ısrarla niye Arda kardeşler üzerinden gidiyorsunuz? Tamam, Merkez Hakem Kurulu olarak prensleriniz var. Onlara sahip çıkıyorsunuz. Ama sizin bütün hakemler prensiniz olması gerekiyor. İnsan evladını birbirinden ayırır mı atama yaparken? Onlar sizin, hepsi sizin evladınız. Kim iyi gidiyorsa ona maç verin. Ona görev verin. Ya bu anlaşılır gibi değil değerli arkadaşlar. Bakalım maçları bekleyeceğiz, göreceğiz. Evet, benim şimdilik söylemek istediklerim bu kadar. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Hoşçakalın.